Bu hafta Avrupa'da en kolay ziyaret edebileceğim ülkelerden birine sizleri götüreceğim. Yani Portekiz'e. Gitmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Neden en kolay derseniz eğer, bulunduğum yerden uçakla ulaşım zaman ayarlandığında gidiş geliş yirmi otuz euro gibi ücrete tekabül etmekte. Şimdi ise tek eksiğim zaman. Zamanı buluncaya kadar gelin Portekiz'i tanıyalım ve neler yapabiliriz buna bakalım. Avrupa'nın güneybatısında İber Yarımadası üzerinde yer alan Portekiz, kuzeyden ve doğudan İspanya ile, güneyden ve batıdan ise Atlas Okyanusu ile çevrilidir. Atlas Okyanusu'nun kuzey yarımküredeki bölümünde bulunan Azorlar ve Madeira takımadaları özerk yönetimleriyle birlikte Portekiz'in birer parçasıdır. on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda Brezilya'dan Filipinlere uzanan Portekiz İmparatorluğu, dünyanın önde gelen ekonomik, politik ve kültürel güçlerinden biriydi. yirminci yüzyılda imparatorluğun sona ermesiyle birlikte Portekiz Avrupa'ya dönmüştür ve günümüzde dengeli demokratik yapısıyla Avrupa Birliği'nin bir parçasını oluşturmaktadır. Portekiz, bin dokuz yüz kırk dokuz yılından beri NATO'ya, bin dokuz yüz seksen altıdan beri Avrupa Birliği'ne ve bin dokuz yüz doksan altıdan itibaren de Portekizce konuşan ülkeler topluluğuna üyedir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise Euro para birimini kullanmaya başlamıştır. Brezilya ile dostluk ve çifte vatandaşlık anlaşması vardır. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık ve Macao nedeniyle Çin ile olduğu gibi Latin Avrupa ülkeleri olan İspanya, İtalya, Fransa ve Romanya ile de iyi ilişkilere sahiptir. Fas ile yüzyıllardan beri süregelen yakın diplomatik bağları bulunur. Zorunlu askerlik hizmeti iki bin üç yılında kaldırılmıştır. Portekiz'in ana karada bulunan toprakları en büyük nehri olan Tejo Nehri ile ikiye bölünür. Kuzey kısmı içeride düzlükler barındıran ve dört yerde kesintiye uğrayarak tarıma elverişli alanlar yaratan dağlık bir bölgedir. Portekiz, Akdeniz iklimine sahiptir. Avrupa'nın en sıcak ülkelerinden biri olan Portekiz'in anakaradaki topraklarında yıllık ortalama sıcaklık kuzeyde on beş derece ve güneyde on sekiz derecedir. Madeira ve Azor adalarında sıcaklık aralığı daha dardır.
Portekiz'de yaz mevsiminde festivaller önemli yer tutar. Her şehrin ve kasabanın kendi festivali vardır. Özellikle Haziran ayı festivalleri çok popülerdir. Avrupa halkı bu festivallere yoğun ilgi göstermektedir. Porto şarabı özellikle São João Festivali sırasında su gibi içiliyor. Alkol tüketimi konusunda Portekiz bambaşka bir boyuta ulaşıyor ve içkiyi kültürlerinin büyük bir parçası haline getiriyor. Turizmden önemli derecede gelir elde edilmesinin yanında Portekiz tarım ve sanayi gibi alanlarda diğer Avrupa ülkelerine oranla çok daha düşük verim alabilmektedir. Özellikle tarımda geleneksel yöntemlerin kullanılmaya devam edilmesi ve hala son teknoloji aletlere geçilmemesi tarımda verim alma şansını düşürmektedir. Ülkedeki malların çoğu ithal edilmektedir. Özellikle Güney Amerika ülkelerinden bölgeye özgü meyve ve sebze çeşitlerinin ithali gerçekleşmektedir. Portekiz'de pirinç, buğday, mısır, patates gibi ürünler yetiştirilir. En çok ekilen tarım ürünleri ise mısır, üzüm, çavdar ve zeytindir. Ayrıca Portekiz'de ihracatı en çok yapılan ürün Porto şarabıdır. Portekiz'deki eğitim sistemi dört basamakta toplanır. altı yaş altı çocuklar için okul öncesi, altı ile on beş yaş arası çocuklar için temel eğitim, üç yıl süren ortaöğretim ki iki bin on yılından itibaren zorunludur, son olarak da yükseköğretim. Portekiz hükümetinin çıkardığı iki bin üç yılındaki genelgeye göre ülkedeki tüm üniversite öğrencileri ve hocalarına masrafları devlet tarafından karşılanmak üzere Wi-Fi kablosuz internet erişimiyle donatılmış dizüstü bilgisayar verilmiştir. Avrupa'nın en büyük bisiklet üreticisi olan ülke Portekiz'dir ve üretim kapasitesini de her geçen gün arttırmaktadır. Bu anlamda dünyada Çin'e kafa tutan sayılı ülkelerden birisidir. Tabii ki bunda teşviklerin ve vergi düzenlemelerinin payı yadsınamaz. Vergiler öncesi asgari ücret aylık yedi yüz yetmiş altı eurodur. iki bin yirmi iki bin bir yıllarında ülkenin kişi başına düşen milli geliri yirmi beş bin doksan yedi eurodur. En az iki yüz seksen bin euro değerinde gayrimenkul satın alarak veya beş yüz bin euro değerinde fon yatırımında bulunarak Portekiz vatandaşlığına geçiş yapılabilmektedir. Tabii belli birkaç şartları yerine getirmek gerekir. Bunlar: yatırımı beş yıl boyunca ülkede tutmak, beş yıl boyunca yılda en az yedi gün Portekiz'de bulunmak, hapis cezası almamak, başlangıç A iki seviyesinde Portekizce dil sınavına geçmek.
iki bin yirmiden itibaren Portekiz'de emeklilik yaşı hem erkekler hem de kadınlar için altmış altı yıl beş aydır. Futbol, Portekiz'de en popüler spor dalıdır. Ekim iki bin on bir itibariyle Portekiz Milli Futbol Takımı, FIFA üyesi iki yüz sekiz ülke milli takımları arasında FIFA Dünya Sıralaması'nda sekizinci sıradadır. Efsanevi Panter lakaplı Eusebio hala Portekiz futbolunun unutulmaz sembolüdür. Luis Figo FIFA tarafından iki bin birde yılın oyuncusu seçilmiştir. Rui Costa ve Cristiano Ronaldo'yu söylemekten çok izlemeyi tercih ederim. Vitor Baia, tüm Avrupa Kulüpler Kupaları dahil olmak üzere tarihte en çok kupa kazanmış oyuncudur. Ayrıca Jose Mourinho, futbol tarihinin en başarılı ve en çok kazanan teknik direktörlerinden sayılır. Portekiz'in en üst düzey futbol karşılaşmaları Süper Liga'da yapılmaktadır. Gezilecek yerlere gelecek olursak eğer, Lizbon şehrinin mükemmel manzarasını izleyebileceğiniz Saojorgo Kalesi, kanatlarında arkeoloji ve denizcilik müzeleri barındıran geç gotik Manuelin tarzı manastır Jeronimos, bin dokuz yüz seksen üç yılında UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. Tüm Porto'yu görebileceğiniz yetmiş altı metre yüksekliğindeki barok tarzı Çan Kulesi Clérigos. bin yedi yüz elli altıda inşası başlanan Igrejadocarmo, barok rokoko tarzının en güzel örneklerinden kabul ediliyor. Sintra şehrinde bulunan yeraltı geçitleri, şapel, müze ve etkinlikleriyle yirminci yüzyılın başlarında inşa edilen saray ve muhteşem bahçeleri ile Quinta da Regaleira. Livrariarello, tarihi kitap evinin Harry Potter romanlarını etkilediği belirtiliyor. Porto ve Vila Nova de Gaia şehirleri arasında Douro Nehri üzerinde bulunan çift katlı bir metal köprü Luis. Coğrafi keşifler anısına yapılmış devasa anıt Padraodosdescobrime. onuncu yüzyılda uçurum üstüne inşa edilen Moro Kalesi. Yüksek kayalarda eski bir manastır alanına kurulan on dokuzuncu yüzyıldan kalma romantik saray ve park alanı.